Ama oyunu oynuyoruz. Ne oluyor oğlum, yeter. Ya oğlum. Bu nasıl bizim market bura mı? Buna. Nereye koyacağım bunu? Kardeşim bir bırak beni. Bir koyacağım tek tek ya. Koy şunu. Aç şunu. Evin içine mi atladık arkadaşım? Al işte çöpler burada. Aman. Lan kamera dön. Bu ne? Ne yapacağım? sekiz dolar olsun işte. Kardeş. Ya oğlum bir dur. Ne yapacağım? Tamam hadi. Kesin biri gelmeyecek ha. Allah'ım ya. Abi lan ne oluyor? Niye reklam yiyorum ben ya? Ne istiyor bu? Hayırdır ve bak. Kaçmış. Çalıyor muyum? Tamam hadi yürü. Abicim ne istiyorsun? Ne yapıyor lan orada? Ağzına. Oğlum yeter. Oğlum çaldın mı lan? Oğlum. What the f- Ne yapıyorsunuz oğlum? Çalıyorsunuz mu? Allah Allah. Varayım. Ver. Kaç? Ne ne? Kaç? Ya söylesene. Şudur herhalde. Oğlum nerede gözüküyor? Söylesene bayan. Hı. Tamam. Nerede yok? Oğlum nerede gözüküyor? Allah'ım. sekiz kırk dokuz yazayım. Valla bet. Ha tamam anladım. Hadi yallah lobi. Gel arkadaş. Hadi. Yine bununla uğraşıyoruz. Allah'ım ya. sekiz nokta kırk dokuz. Abicim niye iki tane aldın? Ver.
on altı nokta doksan sekiz. Hadi yürü. Ne yapıyorsun orada? Ya yeter reklam. Hep aynı reklamı veriyor. Ver. Ne? Tamam. Ne? Tamam. Git. Artık kart vermeyin bana arkadaş. Ha, şöyle para verin. Kartla boş boş uğraşıyorum. Adamlara da bilmediğim. Lan oğlum ne oluyor ya? Ya ne oluyor ya? Ya benim reklam ya, rek, ya bu bilgisayar oyunu Allah'ım ya. Lan başka reklam gelmiyor dedik. Başka reklam geldi Allah'ım ya. Çık çık. Ya video video anında Emirhan Kore gibi reklam yemek zorunda mıyım ben? Allah Allah. Abicim ne anlatıyorsun sen de sabahtan beri ya? Bu ne oğlum? Oğlum dur dur, adam geldi, bir bırak beni. Ne istiyorsun? Ver. Ver. Hadi yürü. Ya o kardeş al.
Peki güzel bir replik gelir mi? Azarı bir açarsın,
Sabır. Yok azar yeter, bırak benim peşimi ya.
şaşırır kalırsın.
Şaşırmayacağım arkadaş, şaşırmayacağım. Ben marketçi olmaya çalışıyorum, sen beni engelliyorsun azar. Yürü git. Şuradan hemen ne var? Aç abim aç. Şuradan şu tane item adet. Banka. Oğlum ne anlatıyor bu ya? Store'de ne var mı? Ya abicim dur bekle ya.
Selam.
Var ya. Ya yeter oğlum, marketçi oyunu oynamak istiyorum. Azar istemiyorum.
Siz de benim gibi evde tek başınıza kaldığınızda ne yapacağınızı bile...
Ya tek başıma niye evde kalayım arkadaş, ne yapayım, neden sıkılayım? Allah Allah. Çık şuradan çık. Hmm, adam geldi. Abicim dur bekle. Reklam yiyip duruyorum. Ver bakayım. Çok oldu. Yürü. Ver. Yürü. Aa, bu ne oğlum? Ne oldu arkadaş, ne oluyor? Kapat şunun sesini Allah'ım ya.
Şuradan bir iki dakika bir şey aldırtmadınız. Oğlum benim aldığım şey nerede? Oğlum nerede ya? Adamlar Turan taktiğiyle beni dolandırdı. Ne skip morning diyor Allah Allah. Benim aldığım şeyler nerede? Bunu arkadaş ne anlatıyorsun oğlum? Yeter git git. Oğlum benim aldığım şeyler nerede? Ha, clear. Clear ne diyor lan? Oğlum aldım mı ben? Aşağıda da reklam var ya. Ya sabır. Yapacağınız reklama ya. Adamlar full reklamla para kazanıyor. Bu ne oğlum, aşağıda bir şey var. Ne oluyor oğlum? <laughs> Arkadaki şarkı dönüyor. Neyse hemen girelim bilgisayara. Şuradan iki lan oğlum iki tane bir de şu üç tane şundan bu kadar olmuyor. Şu kadar. Şundan alalım. Şuradan hemen buy diyelim. Orada. Ah! Bu reklam ne oğlum? Allah'ım ya. Arkadaş. Ne oluyor? Adam niye buradan çıkıyor? Ne oluyor arkadaş? Efendim beyim. Bakayım. Alayım. Yok istemiyorum yok. Yok istemiyorum ya. Lan yok. Al bir puan. Allah Allah. Ver şu beş doları, on doları. Yürü git adam. Oğlum ne oluyor? Ses kapatma yok mu? Ses kapatma yok mu? Allah Allah.
My baby mama.
My name is mama ne ya? Ya oğlum o, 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 videonun yarısı reklamla geçti arkadaş, bir bırak beni ya. Backrooms'u ne yapayım ben arkadaş? Marketçi olmaya çalışıyorum, sen bana backrooms diyorsun. Benim aldığım şeyler nerede? Dolandırılıyor muyum ben? Ben burada. Alalım seni. Şuraya. Tamam Allah Allah.
Atsana. Ya sabır. Alalım şunu. Teyzeciğim bir dakika. Nereye koyayım? Ya teyze ne alıyorsun Allah'ım ya? Teyze bir çekil. Şuraya katla şunları. Dur teyze, dur teyze, dur teyze. Durun ya. At şunu. Bekleyin, geliyorum. Alayım. Da. Hı. Tamam. Git hadi. Ver şunları. Abicim. Daha yeni getirdik şeyleri. İki dakikada bitiriyorsunuz ya.
My team is tagging Energy Station, and I completely agree because this is going to be a hot drop.
Ah! Ne, ne anlatıyorsun arkadaş?
Oh.
Ya bir yürü git bot bırak beni ya. Abicim bekle sen de be. Şunları bir oğlum ne oluyor? Dayı bir çekil. Teyzeciğim ben katıyorum, görmüyor musun? Oğlum nereye atıyorsun? Çöpe atacaksın şunu. Allah'ım ya. Gece oldu, evinize gidin Allah Allah. Bunu nereye atacağım ben? Of ya. Bekleyin arkadaşlar. Şunu bir ben çöpe atayım. Çöpe atmak nedir? Çöpü yanımıza koy işte. Oğlum ne oluyor? Oho, bir sürü kişi var. Kart verme bana. Ya yok senden. Para ver. Bir nokta. Alalım şunu. Nokta. Arkadaşlar arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hepinize bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ya.